Ethereum nedir? Ethereum'la Bitcoin arasındaki fark nedir? Sanal para birimi Ethereum nedir? Bitcoin'den farkı nedir? Bilgileri videomuzda yer almaktadır. İlk bakışta bir altcoin gibi görünse de aslında altcoin'lere göre daha fazla yenilik içeren bir dijital para birimidir. Kurucuları Vitalik Buterin, Gavin Wood, Charlie Hoskinson ve Anthony Di Iorio olmak üzere dört kişilik bir ekiptir. Bitcoin mantığından yola çıkarak oluşturulmuştur, kendisine ait özel bir yazım dili vardır. Bu işletim sistemi kullanılarak merkezi olmayan yazılım protokolleri geliştirilmesine olanak sağlanır, böylelikle aynı ana işletim sistemi içerisinde ve tek bir blok zincir üzerinden kabul edilmiş kontratlar kullanarak binlerce altcoin yaratmak mümkün olabiliyor. Ethereum aslında temel olarak Bitcoin ile aynı teknolojik yapıyla çalışıyor. Ethereum için Bitcoin'in daha da geliştirilmiş hali diyebiliriz. Ethereum, Bitcoin gibi merkezi etkisizleştirilmiş şifreli ve güvenli işlemleri mümkün kılan blok zincir teknolojisi ile geliştirilmiştir. Ethereum'da yeni coin üretmek, Bitcoin'den farklı olarak C P U yani bilgisayarın işlemcisini kullanmak yerine yani çok daha seri çalışan ekran kartını kullanıyor. Ethereum ile Bitcoin farkları. Ethereum'un farklı bir algoritma kullandığı göze çarpabilir, bu da onu Bitcoin madenciliği için özel olarak geliştirilen donanımlarla uyumsuz hale getiriyor. Ethereum'un kullandığı algoritma ismi ise E T H olarak anılıyor. Oldukça hızlı büyüyen bu sistemde E T H, iki bin on beş yıllarının son aylarında kırk iki sent değerinde iken iki bin yirmi yılının ortalarında iki yüz yirmi beş doları bulmuştur. Bu video finansif nokta com ekibi tarafından hazırlanmıştır. Tüm finans haberlerini web sitemizden takip edebilirsiniz.